Ben Ünal Altunbaş, Yazılı Mahallesi sakinlerindenim.
Bir göçük meydana gelmiş. Nasıl olmuş, ne zaman olmuş? Bilgi alabilir miyiz?
Gündüz hayvanlarımızı gördük, kapımızı kapadık gittik. Gece olay meydana gelmiş. Biz de sonradan duyduk. Yani olayın olduğunda biz burada değildik.
İçeride kaç tane hayvan var?
İçeride 14 tane hayvan var efendim.
Büyük baş mı küçük baş?
Büyükbaş. Bunların 2 tane inek, 5 tane de yavruları, buzağları telef olmuş durumda. 7 tanesinde kendi imkanlarımızla arka tarafa doğru Kaydırdık. Şu anda gördüğünüz gibi içerideki canlı kalan hayvanların kurtarma gayreti içerisindeyiz. Bir kapı açılacak orada. İçerideki bir alınacak ve biz hayvanları dışarı çıkaracağız. Ondan sonra da malzemeyi temizleyeceğiz. İçeride 7 tane, şu anda 7 tane zayiatımız var efendim. Büyüklerimizden yardımlarını bekliyorum. Ellerinden geleni yapmalarını istiyorum. Mağduruz. Göründüğü gibi evet, şu anda ahırımız tamamen uçmuş durumda. İneklerimiz ölmüş durumda. Ekmek kapımız kapandı mesela.
Meral Altunbaş.
Evet, hayvanlarınız göçük altında kaldı.
Evet. Hem de baya baya bir çoğunluğu. Zaten tek ekmek teknemiz burası. Ama sabahleyin geldiğimizde karşılaştığımız manzara çok kötü çökmüş. Yani hiçbir şey yapamadık. Sadece yetkililere haber verdik. Yani bunun altını nasıl alacak bilmiyorum ama çok zor. Bir daha böyle bir şey düzüp yani tekrardan böyle bir şeye yeltenip böyle bir şey yapacağımızı hiç zannetmiyorum. Çok çok uzun senelerdir böyle bir şey koşturduk, çabaladık, yaptık ama durum vaziyet böyle. Sadece buradan bize yardım etmek isteyenlere sesleniyorum, yani yapacak bir şeyleri varsa lütfen rica ediyorum, yani bir şekilde bize biraz yardım etmelerini istiyorum sadece.
Var, şu tarafta kaldı da.